Aziz dava arkadaşlarım, yarın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. on dokuz Mayıs aynı zamanda tam bağımsızlığa giden sürecin ilk halkasıdır. Tarihte her şey ilk adımla başlamıştır. Adımlar birleşip yürüyüş olmuştur. Yürüyüşler gönüllerde yükselip mücadeleyle buluşmuştur. Mücadeleler genişleyip tarihin sayfalarını mühürlemiştir. Ve bir an gelmiş o tarih Türk diye okunmuştur. Gün olmuş, o tarih Türk milletinin kahramanlıklarını insanlığın idrakine şakır şakır söyletmiştir. Tam yüz beş yıl önce Samsun'dan milli mücadelenin ilk adımı atılmıştır. İşgal ve cesa esaretle karşı ilk hamle yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk harcı karılmıştır. Türk milleti Samsun'dan İzmir'e kadar inançla yürümüştür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Samsun'dan başlattıkları yürüyüşle yorgunluğa ve yılgınlığı aşmışlardır. Vatanımıza göz diken, varlığımıza kefen biçen emperyalist vahşilik ilk cevabını Samsun'dan almıştır. on dokuz Mayıs milliyetçi şuurun millet iradesine döndüğü ilk merhaledir. on dokuz Mayıs zalime, haine, alçağa, işbirlikçiye yıldırım gibi çarpan Türk'ün kudretli yüzüdür. yüz beş yıl önce Türk milleti zafere doğru harekete geçmiştir. İlk adım vatanı sahipsiz, milleti çaresiz sunan bedbahtlara karşı varoluş kıyamıdır. İlk adım bölünmemizi, parçalanmamızı, tarihten silinip gitmemizi amaçlayan müstevlilere ve işbirlikçilere karşı Türk milletinin imanlı cevabıdır. İlk adım bitmemizi, tükenmemizi, yersiz yurtsuz kalmamızı projelendiren zalimleri İzmir'e kadar kovalayan kahramanlığın şahlanışıdır. Bu şahlanışa hürmet ve hayranlık duyuyoruz. Buna leke sürdürmemek için biz de adımlarımızı sıklaştırıyoruz. Biz de on dokuz Mayıs'ın ruhuyla zillete, rezalete, ihanete, yerli ve yabancı çıkar gruplarına sonuna kadar direniyoruz. Samsun'da atılan ilk adım devletimizin yol haritası, aziz milletimizin kahramanlık beratıdır.
Ne yaparlarsa yapsınlar, Türkiye'yi tarihin gerisine düşürmeye kimsenin gücü de nefesi de yetmeyecektir. Çünkü ilk adımın ruhu maşeri vicdanda hala kor gibi durmaktadır. Gerekirse yüz beş yıl önceki adımı bir kez daha atarız, yeniden Kocatepe'ye karargah kurarız. Gerekirse Dumlupınar'a aşkla koşar, namertlere kafa tutarız. Yetmezse soluğu İzmir'de alırız. Önümüze kattığımız ne kadar hain, bölünmemizi bekleyen ne kadar şiddet ve şekavet yuvası varsa denize dökeriz. Dün yaptık, yine yaparız. Dün başardık, bir kez daha başarırız. Kendimize güveniyoruz. Türk milletinin varlığını sonuna kadar yaşatmaya ant içiyoruz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlayan süreç, umutsuzluk içindeki millet varlığına olan yüksek inancın ifadesi olması bakımından örnek almamız gereken bir mücadele yöntemi olarak önümüzü aydınlatmaktadır. En az dün kadar bugün de gerekli olan aynı ruhun Türk gençliğine kazandırılması, milli gençliğimiz açısından hayati derecede önemlidir. Gençlik, yeni fikirler, parlak düşünceler, taze güç ve dinamik bir kuvvetin karşılığı olarak yaşlanması mukadder olan bir toplum yapısına giren zindeliği, heyecanı, enerjiyi ve umudu ifade etmektedir. Ancak geleneksel bağların hızla koptuğu, yerine yeni değerlerin ikame edilemediği, dilini, tarihini, kültürünü ve çağı yeterince benimsememiş bir gençliğin milletimizin geleceğine katkı sağlamasını beklemek fazla iyimserlik olacaktır. Yüreği millet sevgisiyle dolu, İnsanlığa, ülkesine, ailesine ve kendisine karşı sorumlulukların bilincinde olan yük ve yüksek ülküleri hedeflemiş gençliğin yetişmesiyle Cumhuriyetimizin bekası güvenceye kavuşacaktır. Bu sayede lider ülke Türkiye gayesine ulaşılmış olacaktır. Türk gençliği oy kaygısı değil, milli şerefin istikbal meşalesidir. Gençlerimizin her birisini başımızın tacı, geleceğimizin güvencesidir. Onlardan esirgemeyeceğimiz, esirgeyeceğimiz hiçbir şey olmaz, olmamalıdır. Onları mahrum bırakmayacağız. Ne varsa günü geldiğinde ufkumuzu perdeleyecektir. Huzurlarınızda Büyük Türk milletinin ve geleceğinin teminatı olan sevgili gençlerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı bütün içtenliğiyle kutluyorum. İlk adımın mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kurucu kahramanlarımızı ve aziz şehitlerimizi şükran, minnet ve rahmetle anıyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum.
Sözlerime son verirken sizleri de ekranları başında bizleri takip eden aziz vatandaşlarımıza hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun diyorum. Basın mensubu arkadaşlarımızın sorusu varsa almak isterim. Buyursunlar efendim. <coughs> Buyurun efendim.
Emniyette bir soruşturma yürütülmekte. Ee, bu konuda gelinen süreci nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Çok sağlıklı, dürüst, ahlakça ve milli şuura dayalı bir anlayışla yakından takip ediyoruz efendim. Başka var mı efendim? O zaman sayın basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Bugün beraber arkadaşlarımızla olacak. Sizlerle beraber de öğlen yemeğinde birlikte olmayı arzuluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.